Ben elma şekerimi yiyorum.
Arkadaşlar bugün meyve suyu ve suyu kaynatıyoruz.
Bugün sizinle beraber elma şekeri yapıyoruz. Elma şekerinin nasıl yapıldığını biliyor musunuz? Elmaları alıyoruz, çubuklara batırıyoruz. Şeker, vişne, vişne suyunu şekerle karıştırıyoruz ve elmaları ona batırıyoruz. Şu anda ben bir tane elmayı ona batırıyorum. Bunu jel sanabilirsiniz ama aslında bu şekerli şekerli vişne.
Ben elma şekerimi yiyorum.
Bakın şimdi tam olduğu, olduğu halde bunu tabağa koyduk. Bakın bir tane daha elma şekerimiz var. Onu da iyice şekerle kaplayalım. Bir sürü şekerli oluyor arkadaşlar bunlara. Viş, vişneye batırıyoruz vişnemize. Batırdık. Her yeri şekerle kaplansın. Kaplanıyor. Her yeri vişneyle kaplıyoruz. Şimdi bu da kaplandığı için bunu da koyalım hemen. Şimdi son elma şekerimize geldi. Elma şekerimizi batırıyoruz arkadaşlar. Siz de evinizde yapabilirsiniz. Vişneye veya şekere sahipseniz bunu yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Siz de evinize elma yapabilirsiniz. Elma şekeri yapmak çok kolay. Sadece çubuk ve elma yeterli olur. Bir de şeker ve bir de şekeri vişneyle karıştırın ve hoşçakalın. Bakın arkadaşlar şimdi son aşamaya geldik. Bunlar donduktan sonra biz bu elma şekerlerini yiyeceğiz. Bunlar bu viş, şey, vişnemiz donunca biz bunları yiyeceğiz. Vişnede karıştıralım onları. İyice vişneye sokalım. Baksanıza elma şekerlerimiz vişneyle kaplandı. Yapıyorum bakın.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın elma şekerlerimizi çıkardığımızda üstünde kalan elmalar aşağı akıyor.
Ben elma şekerimi yiyorum. Ha. Hı.